Trakya'daki SGK müdürlüklerinde EYT'lilerin yoğunluğu sürüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesine ilişkin yaş şartının olmayacağını açıklamasının ardından Trakya'daki SGK il müdürlüklerinde yoğunluk devam ediyor. Borçlanma başvurularının yoğunluğu nedeniyle hafta sonu da hizmet veren SGK il müdürlüklerine gelenler buradaki görevlilerden EYT kapsamında prim sayıları ve çalışma süreleri gibi konularda da bilgi aldı.
Ya prim günler tamam zaten. Yaşı bekliyordum, o da bitti. Ya herhalde ki. Her insan gibi mutlu oluyor tabii. Olmadan olur mu?
Askerlik borçlanması. Yani ne kadar olsa yaş bekleyecektik, şimdi erken emekli oluruz. 99'dan beri çalışıyoruz.